Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşim yanımda kardeşim Meriç var. Meriç'le beraber Brawl Stars'ın en iyisi kimin birinci bölümünü yapacağız. Daha çok bu serinin devamı için iki like bekliyorum. Sadece bir iki like atarsanız bu serinin devamı gelecek, kim daha iyi. Evet arkadaşlar, ee, oyunun kuralı şu. Dostluk maçı oynayacağız. Shelly, Nita, Colt, Bull, işte onlarla dostluk maçı oynayacağız. Sonra oynadıktan sonra yenen beş puan alıyor arkadaşlar kazanan. Şimdi ilk Shelly'yi seçelim. Evet arkadaşlar, Shelly'yi seçtik. Çok ses geliyor. Kısalım bu arada. Şimdi Meriç'e de dostluk maçı kuralım. Meriç'e istek atalım. Davet et. Onun da Crow'u var bu arada. Meriç Shelly'yi seç.
Seçtim.
Seçtin mi? Tamam. Şöyle diğer botları kapatalım. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi hangisi olsun? Shelly hangisinde iyi? Bolluk ve kıtlık oynayalım. Bolluk ve kıtlık güzel. Tek hesaplaşma, herkes tek olacak çünkü. O zaman birinci biri, serinin birinci bölümüne başlayalım. İkimiz Shelly'yiz arkadaşlar. Bakalım ilk ilk beş puanı kim alacak? Evet, direkt Meriç şurada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu yükleri alalım. Çok yakında. Bakalım ilk Shelly ile kim yenecek? Evet ve beş puan benim. Şu an ben beş puanım. Meriç sıfır puan. Shelly maçını ben aldım. Şimdi Nita'ya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Nita ile maça giriyoruz. Yine bolluk ve kıtlık. Bak ben beş puanım, Meriç sıfır puan.
Bu haritayı.
Evet, bolluk ve kıtlık güzel. Her maçı bu haritayla yapalım. Nita'nın bir de menzili kısa. Evet bakalım. on puan alırsam çok güzel olacak. Ve bir beş puan Nita'yı da ben aldım. on puanız arkadaşlar. Ben ben on puanım, Meriç sıfır puan hala. Yani iki maçı da ben aldım. Şimdi Colt'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Colt versus Colt yapacağız. Bakalım, ben on puanım, Meriç sıfır puan. Hadi o zaman direkt uzatmadan üçüncü maçımıza girelim.
Evet. Direkt Meriç önümde çıktı. Ve evet, direkt Meriç beni öldürüyor. Ve ben on puanım, Meriç beş puan. Kısa sürdü bu maçta. Şimdi Bull'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Bull'la devam edeceğiz dördüncü maçımıza. Ben on puanım, Meriç beş puan. Evet, Bull da yakından çok güzel vuran birisi. Sanırım Bull yıldız gücünü koşarken kullanıyor. Ultisiyle. Ve bakın yıldız gücünü de kullandı orada. Evet, ben on beş puan oluyorum. Meriç de beş puan oluyor. Şimdi ise Jessie'ye geçelim. Hemen şuradan Jessie'yi alalım. Hazırımızı verdik. Ve beşinci maçımıza gideceğiz. Ben on beş puanım. Meriç beş puan. Bakalım Meriç bu maçı kazanırsa yirmi, on puan olacak. Ben kazanırsam ise yirmi. Bu serinin devamı için iki like. Sadece iki like. Evet. Evet, Meriç on puan oluyor. Ben on beş puanım. Aramızda beş puan fark var. Şimdi Meriç bu maçı yendi. Şimdi Brock'a geçelim. Hemen Brock'u da seçelim. Seçtik Brock'u. Bakalım Brock maçında kim yenecek? Ay nereye sıkıyorum ya? Yüklere sıkıyorum. Evet, Meriç direkt yeniyor ve aynı puanız, on beş puanız ikimiz de. Şimdi hemen Dynamike. Hazır verdim. İkimiz şu an on beş puanız. Ben hala bir yenemedim. Ama Dynamike duvar arkası olduğu için güzel. Oha. Oha. Aksesuarı. Fıçı bomba sanırım.
Hayır hayır hayır. Oh. Evet, Dynamike maçı uzun sürüyor dedim. İkimiz aynı anda öldük ve ikimiz de beş puan oluyoruz. Aynı anda öldük diye şu an.
Neden birinci oldum?
He? Şu an kamer... İki, sen ikinci misin?
Ha ben birinci numarasını.
He, o zaman Meriç yenmiş. Meriç çok az farkla birinci olmuş. Supercell onu birinci yapmış. Zaten birinciymiş. Evet, Meriç şu an yirmi puan, ben on beş puanım. Şimdi hemen Bo'ya geçelim. Bo en sevdiğim bir kupa yollarından biri. on beş rütbe gördüğünüz gibi.
Bana bir, bir numarasını gelmedi mi?
He?
Bana bir
Hayır, bana ikinci, ikincisin dedi. Bu aksesuar neymiş? Hmm.
galiba ultiydi.
Aksesuar değil. Bo'nun ultisi hiç buna benzemiyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Evet, yine Meriç birinci oluyor. Meriç yirmi beş puan ve ben on beş puanım.
otuz değil mi?
Hayır, yirmi beşsin.
Otuzum, otuzum.
Nasıl?
Otuzum çünkü alın.
Evet, aramızda tartıştık. Meriç otuz puan.
Görkem'e
Meriç otuz puan, ben de on beş puanım. Tik. Tik'i seçiyoruz. Tik'le bir maç giriyoruz.
Bu, bu arada sizin en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Evet ve sizde olan karakter. Sizde en sevdiğiniz karakter. Ama sizde olan. Evet, Tik'le bazen adamı öldürmek zor oluyor. Çünkü hem canı az hem de çok yavaş vuruyor. Evet, bunu öldürürüz, bunu öldürürüz, bunu öldürürüz. Koş lan. Hoppala. Hoppala, bir tane daha şey atalım. Öldü. Hayır, gelme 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 gelme. Ve Meriç otuz beş puan oluyor. Ben on beş.
Ha, ben de otuz altı ama da o sene.
Tamam, Meriç önceden yirmi beş puandı. Şu an otuz puan. Biz yanlış.
Aslında galiba otuz puandım da şu an otuz.
Aynen, biz yanlış bilmişiz. Ve şu an arkadaşlar otuz.
Yanlış bilmedik galiba. Belki diyorum.
Belki şu an Meriç otuz puan, ben on beş puana. Evet, bakalım.
Sıra sekizde.
Sıra sekiz bitti. Çok çekişmeli olacak. Meriç otuz puan, ben on beş puanım. Bir maç yenemiyorum.
La, her şuradan geçtiğimde hep yüklere sıkıyor ya. on beş aman otuz beş ve on beş. Meriç yargı dağıtıyor. beş otuz beş puan ben.
Sıra El Primo.
Evet, sıra El Primo'da.
Sen de mi sırayla
Evet, sen El Enderliğe göre mi aldın?
Hı hı.
Tamam, aynen çok iyi yapmışsın. Evet, otuz beş ve on beş puanız.
Sen de mi öyle yaptın?
Evet, kupa yollarımız bitti, sıra Ender'lerde. Evet. Yine yeniliyoruz arkadaşlar.
kırk puan.
Meriç kırk puan, ben on beş puanım. Şaka gibi.
Sıra Barley.
Barley. Barley'imizi de aldık.
O da iyi.
Meriç kırk puan, ben on beş puanım.
Barley'i de ama az yani biraz.
Evet. Ama hızlı atıyor. Yani Tick gibi şey değil. Bir de ultisi de çabuk doluyor.
Benimki dolma doldu. Ultiye boş şey yaptım.
Bu seriyi sevdiyseniz like atın. Ve yine yenildik derken.
kırk beş puan.
Meriç kırk beş puan. Ben on beş puanım.
Arkadaşlar sıkıntı kazanabilirsiniz. Poco'dayım ben, Poco.
Evet, Poco, ben de Poco'yum. Evet, şimdi Poco ile Poco yapıyoruz. Meriç kırk beş puan, ben on beş. Yüklere vurmayacaksın abi. Yine ölüyoruz. Meriç elli puan, ben hala on beş puanım. Bir yirmi puan olamadık arkadaşlar. Meriç elli puan oldu bile.
Rosa'dayım.
Evet, son enderimiz Rosa. Rosa'yı seçelim. Ben Rosa ile alacağımı düşünüyorum.
Ben çok fazla yapmak istiyorum.
Karla da zaten yaklaştık. Evet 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 evet. Arkadaşlar bu arada Meriç bugün karlı çıkardı. Belki Meriç'in de sesi gelmiyor olabilir. Az önce bir şey dedi çünkü. Yine yenildik. elli beş puan.
elli beş puan galiba, değil mi?
Aynen vallahi elli beş puan. Ve elli beş puan.
Sıra Rico.
Ben de on beş puanım.
Fazla az kaldı.
Evet, sıra Rico'da. İlk, en, ilk süper enderimiz.
O da iyi.
Rico, aynen Rico kötü değil. Oha! Meriç aksesuarını kullanarak yeniyor. Ve Meriç altmış puan. Ben hala on beş puanım. Sıra Daryl. Hiç sıra Daryl.
Bayıldım.
Evet, Daryl'ı da seçtik. Meriç elli beş puan. Meriç altmış puan. Ben hala on beş puanım. Evet, bu kez, bu kez, bu kez, bu kez, bu kez Meriç altmış beş puan oluyor. Bu seri güzelse gerçekten like atın. Şimdi Penny'de sıra. Sıra Penny'de.
Benim mi?
Evet.
Tamam dur. Ben
Evet, hazır verdim. Evet, Penny versus Penny yapıyoruz şimdi. O lütfen vurma.
Gel lan bekliyorum gel.
Dur, dur bir Allah rızası için canımı doldurayım. Hayır. Acımak yok. Acımak yok. Hayır.
O ölüyoruz lan. <laughs>
Meriç yetmiş puana çıktı.
Hı.
Evet. Meriç yetmiş puan, ben on beş puanım.
Sıra kimde?
Sıra Carl.
Kar.
Evet. Carl'la maç yapıyoruz şimdi.
Şu an kümesine çıkalım.
Evet.
Kar geldi kar.
Meriç yetmiş puan, ben on beş puanım. Yani bunda da yenersem ben dünyanın en iyi Carl oyuncusuyum. Aa!
Çıktı.
Bakalım kim birinci olmuş? Ben ikinciyim ve Meriç yine.
Ben. Bak bakın.
Yine birinci olmuş.
Ben birinci oldum arkadaşlar.
Hatta şöyle yüzümü de göstereyim.
Sıra Jackie'de.
Evet arkadaşlar, yüzümü görebiliyorsanız bakın, gördüğünüz gibi.
Ben de buyum. Ha tamam hadi çık. Şey.
Evet. Şimdi Meriç.
Benim olacak.
Evet, Meriç yetmiş beş puan.
Sıra Jackie'de tamam.
Evet. Ben hemen facecam'i kapatıyorum. Daha sonra gösteririm zaten size. Hatta aynen kapattım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, facecam'i de kapattım. Meriç yetmiş beş puan ve ben on beş puanım. Sıra Jackie'de. Jackie ile oynamayı da çok severim. on altı rütbe yaptım Jackie'ye. Meriç yetmiş beş puan, ben on beş puanım.
Tamam.
Aramızda altmış puan fark var.
Hayır.
Ve Meriç seksen puan oluyor. seksene on beş. Çok güzel şeyler oldu.
Pem. Aa, sende pem yok.
Evet, sanırım bitti.
Ben de direkt Crow arkadaşlar bitti.
Piper, Bea ve Mortis yok Meriç'te.
Ben direkt pem ve Crow yok.
Evet arkadaşlar, serimi, serimizin ilk bölümü bu kadardı. Ee, şöyle çıkalım.
iki like veya beş set like atın, biz her türlü çıkacağız zaten.
Evet arkadaşlar, yarın da ikinci bölümü gelecek bu serinin. Seri, serinin adı Brawl Stars'ta en iyi kim serinin adı.
Arkadaşlar bu arada benim I D'mi göstereyim.
Evet, Meriç'in I D'si. Ay kaldırıyor, kaldırıyordum. Evet, Meriç'in I D'si.
Gel bak.
Dondurup yazabilirsiniz Meriç'in I D'sini. İstek atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi onun da Crow'u var.
Biraz. Şöyle.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. Söz bu.
Evet, bu da benim I D'm. Şöyle Mortis yapalım.
Arkadaşlar istek atarsanız birlikte şey yaparız. Eğer istek atarsanız Meriç'i veya Tuna'ya istek attım deyin, biz sizin olduğunuzu anlayalım.
Evet. Ee, bu arada kulübümüze de katılmayı unutmayın. Şu an Meriç kulübe gelmedi. Hatta şimdi gelsin. Kulübümüzün adı Canlı Ders. Zaten bir videoda kurmuştum. Sizin de gördünüz.
Hepsi büyük mü?
Evet, hepsi büyük canlı ders. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Ee, Brawl Stars elmas alma taktiğinde bu kulübü kurmuştum. altı bin dört, altı bin dört yüz yirmi bir kupa oldu kulübümüz. Meriç de geliyor şu an.
Hı.
Yok, bu da değil.
Hangisi? Bu.
İki kişilik.
Altı bin, altı bin kaç?
Al-, altı bin, altı bin dört yüz yirmi.
beş yüz. Heh.
Heh, katıl.
Ha, tamam. Katıldım.
Evet, Meriç de katıldı şu an. Meriç'i de hemen kıdemliği yapalım. Ve işte kıdemliği olsun. Ve evet, birazdan yeni, yenilenir kulübümüzün kupası. Evet, kulübümüz on üç bin altmış dört kupa oldu Meriç'in katılmasıyla. Siz de katılın, kulübümüzü sıralamalara taşıyalım, dünya sıralamalarına. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da
Abone olun, yorum yazın.
evet, kanala da abone olun.
Siz de kendi adınızı yorumlara yazın.
Evet, kendi I D'nizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ee, video çok uzun oldu biliyorum.
İsterseniz yorumlara yazmayabilirsiniz.
Evet. Videomuz bu kadardır. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.